World Cup War of the Giants'ta Japonya Özbekistan karşısında. Hemen bilgi ekranına bakalım. Aynı bir şey değişmiyor. Şifreyi isteyen dostlarımız için paylaşalım. Evet. Hemen takımımıza bakalım. Bazı oyuncular yok. Bir, iki oyuncu da ismi de yok. Normal oyuncu. Sano, Aoi var. Matsuyama var. Eagle Tackle. Merak içinde beklediğim hareketlerden biri. Şöyle hemen <clears throat> bir kadroyu ayarlayalım. Orta sahayı şey yapalım. Sen Matsuyama'ya yok. Matsuyama yerinde kalsın çünkü. Defans lazım. Masuda kalsın da Masuda da hareket yok değil mi? Üçü kim yapalım? Hadi böyle dursun ya. Kadro böyle iyi. Kaç dedik? dört dört iki. Tamam, maça başlayalım. Bu arada bazı yorumlara cevap vermek istiyorum. Müzik harika. Müzik çok güzel. Evet. Bir dostumuz demiş ki mangaları nasıl Türkçe'ye çeviriyorsunuz? Şimdi zaten mangalar orijinali Japonca ama İngilizceye çevriliyor. Bu işle uğraşan arkadaşlar da İngilizceden Türkçe'ye çeviriyorlar. Bir diğer yorumda şunu yapıştıralım. Eagle Shoot. Bir dostumuz demiş ki Türkçe çeviride RAR'dan çıkmıyor demiş. Ona alternatif link ekleriz sitede. Problem olmaz. Link isteyen dostlarımız da serinin bitmesini bekleyecek. Çünkü seri bitmeden linki paylaşmayacağım. Japonya, Özbekistan. Uzbek değil de Özbek yazılsa daha doğru. Hatırlarsanız Final Evolution'da zaten vardı bu Özbekistan maçı ve Zangief karakteri vardı. dokuz numara ve kaptanları. Özbekistan Avrupa stiline sahip tek Asya takımı. Yani diğerleri normal kendi sitelerini oynuyorlar ama bu takım Avrupa stilindeydi. O yüzden Brezilya sistemi yerine daha çok böyle dört dört iki, dört üç üç gibi bir sistemde oynatılabilirdi. Lan Morisaki var oğlum. Kale handikap lan. Müzik çok güzel. Biraz pas yapalım. Normal oyuncularla topu taşıyalım. Rakipte özel oyuncu yok gene. Yani. Bir ver kaç daha.
Şimdi on bir var. Kisugi'de özel hareket yok zaten de. Sano'da da varsa Röveşat'ta vardır. Shingo Aoi'ye bir pas. Top yerden gelmiş. Benim dikkatimi çeken diğer bir husus Hack'le alakalı. Hack C T üç gibi hani farklı farklı maçlar oynaya oynaya ilerliyoruz. Ve her maç sonrası tüm takımın leveli artıyor. Bu konuyu ben zaten sitemizde paylaşmıştım. Güzel bir ekleme olmuş yani. Güzel bir şey olmuş. Tan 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 tan. Biraz müzik dinleyeyim diye pas yaptım ha. Bakayım ne varmış. Röveşata yeterli. Drive bicycle harcamayalım. Yakın görünümler de güzel. Gerçi bizim kalede Morisaki var. O yüzden inanılmaz bir handikap o. Bizim için. Çok güzel. İşte dediğim gibi yani o takım gol yedikçe High speed'e bir bakalım neymiş bu? Ben bu çalımı nereden hatırlıyorum ya? Drive, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Drive boomerang mı? Drive pass yahut boomerang pass. İkisinden biri olsa daha mantıklı. Oha. Bir an alacak zannettim ha. Maçın hızlandığı dakikalar. Bildiğin drive pass. Röveşata. Röh aldı ayı. Rakip güçlü ya. Gerçekten. Shingo marka etsin, tusu çıksın. Müziği duyuyorum. Müziği duyuyorum. <laughs> Hissettim. Yapıştır Shingo. Power volley. Yavaşlattı topu. Herife power power işlemiyor ya. O Nitta'ya geldi. Bir Hayabusa voley. Ha, süper voley mi?
Hayabusa böyle. üç sıfır oldu. İlk yarının ortaları henüz geçmişken öyle güzel bir skor. Tabii bizi biraz rahatlatsa da kalemizdeki armut toplama eğitimini yeni tamamlamış temiz yüzlü güzel insan Morisaki'mize de güven olmuyor. Bir dostumuz demiş ki bu Hyuga ve diğerleri takımdan gönderiliyor ya Gamo tarafından. Kadro dışı bırakılıyor daha doğrusu. Kendini geliştirmeleri için. Onu yapmaya çalışmış demiş arkadaşımız ama şöyle bir şey var. Şimdi yedi oyuncu gönderiliyor. Bu yedi oyuncudan zaten Jito Souda, Tachibana kardeşler dört. Yanılmıyorsam. Onun dışında kim var? Kojiro var. Hani Hyuga, Misaki ve Nitta. Yani böyle yedi oyuncu vardı. Tsuyama. Tsuyama lazım olabilir ya. Tsubasa'yı da çok harcamamak lazım. Kisugi verelim. Ama bize Masao falan var. Ve Misugi vardı takımda yani. Onu hatırlıyorum. Benim gibi bir Misugi fanı için onu görememek üzücü. Ve normalde yani mangada bu maçta oynuyorlar diye biliyorum. Çünkü Tayland maçından sonra geri dönüyorlar. Hatta Özbekistan'ı da sekiz bir mi ne yeniliyorlardı. Bayağı bir fark atıyorlardı. Tsubasa ile Zangief maçın başında bir mücadele içinde bulunuyorlar ve bu mücadele sonrası Zangief'in ayağı bayağı kötü hale geliyor. Oo, bu arada Shingo topu kaptı. Yani bir yerde Tsubasa o mücadelesiyle maçı Japonya'ya çeviriyor. Bakalım çalımı falan var mı? Nasıl? Aha, high speed bakalım. Evet, her oyuncunun farklı mı? Yemedi. Kisugi attan. Bu takımda dokuz numara Özbekistan'ın kaptanı Zangief olmalı idi. Ha, eklenebilir. Çok sorun değil. Diğer Peru ve Avusturya maçlarında da rakipte özel oyuncu yoktu ama neyse maça başlayalım ya.
Asya takımlarının müziği bu. Ta, ta. Abi bu ta- müzik daima benim anılarımı canlandırıyordu ya. Atari'de oynarken işte Japonya'yı aldığımız zaman işte bu müzik çalıyordu ama muhteşemdi ya o şeyler falan. Tabii müzik böyle çalmıyor. Onu söyleyeyim. Yani elli F P S'te çok daha yavaş, çok daha ağırdan gidiyor. İşte o müzik olsun, oyun olsun. Ve topu daha fazla görüyorsunuz. Bu yüzden Atari'deki versiyonu çok çok daha güzeldir. Tsubasa iki'nin. Ya oğlum yerde olduğunu biliyoruz ya. Ha, ne olsun. Vallahi şu ana kadar iyi bile dayandı yani. Neyse bu maç fazla delirmeyeceğiz. Müzik çok güzel ya. Müziği sevdim arkadaş. Bu müzik. Adama gel beni oyna diyor hacı. Gel beni oyna. Sen gelme lan ayı. Shingo'dan iki çalım. Neymiş bu? dokuz numara. Su var. Nitta. Nitta'da da bir çalım olabilir belki ya. Yakışır yani. Var mı çalımı? Yok. Garip kalmış. Nitta Golden yirmi üç mangasında kendini baya baya geliştiriyor. Bakalım çalış şov. bir. iki. Şu Nitta üçüncü çalımı da attı. Koptu gidiyor. üç oyuncu daha lan. Gelin lan. Alayınızı çalmayacağım. dört. Şu Nitta beş. Bu, bu penaltı kuşkusuz ki şu Nitta'nın hakkıdır. Neredesin koçum? Ha, burada mısın? Gel. Sağ atayım lan. Yok lan kaleci çakal, sol atayım. Gol be! Şu Nitta'nın çalımları çok iyiydi. Bir penaltı daha olursa bu sefer de Ishizaki arttıracağım. <laughs> Sevinsin garibim. Hadi bakalım face block.
Bak o kadar oyuncumuz var. Rakibe fazla gol atamıyoruz. O dengelenmiş yani. Fark açıyoruz ama hani fark bir ona on bire yükselmiyor. Gel lan ye hadi ye. Alemin yüz karası. Ulan bu Morisaki var ya, halı sahada maçı alsan ağzını burnunu kanatırlar valla. Ama şunu şey Aoi hızlıymış la. Yorgunluktan fark edemedik demek ki. Yardır. Bir çalım. İlginç. Bak her seferinde farklı çalım atıyor. Çok ilginç. Sana. Sen gel koçum şuraya. Bir drive pass. Top, top niye yerden geliyor? Bir fake atalım o zaman. Tın tırın tın tın tırın tırın. Yapıştır, kale boş. Sen atamazsan Ishizaki atar. Direkt. Senin tipini dürtem Kisugi. Ah lan ah. Gitti canım pozisyon. Yapılır mı lan bu bize? Ulan yeni fark ediyorum. Shinga A'ydı de o I ile O yer değiştirecek. Hatasız kul olmaz. Onlar düzeltilir. Ishizaki yalan bunu. Hadi kardeşim. Hadi canım. Adamsın. Matsu neredesin lan? Gel kardeşim. Gel Aibon Power'la güç at. Lan sen nasıl aldın onu topu? Ulan bunun da Eagle takıldığını göremedik ya.
Oyuncular bir duruyor hemen pas. Adamsın Shingo. Yardır müdür. Neyse maç bitsin ya. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Evet, hakem maçı bitirilen düdüğünü çalıyor. Şu ana kadar pek bir ara sahnede de görmedik. Demeye kalmadan hop. Ses bir. Aynen. Yani takımlar ilk maçları kolay geçti. Öyle ama asıl maçlar yarın başlıyor. Vay, demek ki bu trailermış. Fragman. Bence gene kolay geçerler. Ses, ses bir ile ses üç. Ses iki kim acaba? Sanmıyorum. Özellikle Japonya'nın bu kadar eksikle Tayland'a karşı hiç kolay değil. Nasıl yani? Yarın maçı takip et. İlginç. Bak tüm takımın şeyi attı. Tayland mı var lan? Vay anasını. Dur bakayım. Tüm takım beş level mi oldu? Oy oy. Vay be. Ben şu ana kadar iyi gidiyorduk dedim. Yarın Tayland maçı varmış. Vay anasını. Vay be. Evet dostlar, kolay bir maçtı. Güzel kazandık. Ama kalede Morisaki vardı. iki gol yedi. Tayland varmış. Bilginiz olsun. Tayland maçı bundan önceydi diye hatırlıyorum ya. Şey sonraydı, sonraydı. Yani Özbekistan maçı daha sonraydı Tayland maçından. Tayland maçı daha önceydi. Karıştı bayağı ama neyse. Evet. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölüm Tayland maçı. O maçta görüşmek dileğiyle.